Merhabalar, Akbük Ulaş Emlak'tan ben Onur Yücelis. Bugün size 300 metre arsa içerisinde 4+1 Akbük'te alabileceğiniz en uygun fiyatlı müstakil villanın sunumuna geldik. Evimiz hemen burası. Evimiz 4+1. Ortalama yaşı 4 yaşında. Fiyatı gerçekten duyunca siz de şok olacaksınız. Bitişik nizam fiyatına. 8 milyon 900 bin Türk lirasından pazarlığımız da mevcut. Evet, yanlış duymadınız. 8 milyon 900 bin Türk lirası. Denize 600 metre mesafede şu an sadece arsa çıplak bir şekilde olsa takribi fiyatı 5,5-6 milyon lira. Yani şu inşaatı şu paraya mal edemeyiz. Hemen karşımızda mesela bir arsamız mevcut. İstenilen fiyat 7,5 milyon. Ramada Otel mevkindeyiz. Ara caddedeyiz. Ana yola çok yakın bir konumdayız. Denize çok yakın bir konumdayız. Villalar bölgesindeyiz. Etrafımız zaten gördüğünüz gibi komple arsa parselleri. Ev hem deniz hem doğa manzaralı. Teras katında çok güzel bir odası var. Ayrı bir mutfağı var. Salon alanı gerçekten çok geniş. Şimdi sol tarafa doğru gittiğimiz zaman direkt kurumsal marketlere, zaten kurumsal marketlerde dibimizde, her tarafa yakın bir konumda. Evimizin dış cephesi şöyle güzel bir sundurmalı kapı yapmışlar. Patlatma taş detayları mevcut. Şu kısma kalıp bir işçilik yapmışlar. Üst kısmını da gördüğünüz gibi çimçit, yeşil teltitle yapmışlar. İçeri gel girelim. İçeri girdiğimiz zaman bizi güzel bir bahçe alanı karşılıyor. Burası yaya yolumuz. Otoparkımız yok. Ara caddede olduğumuz için evimizin önüne aracımızı ikame edebiliriz. Ama şayet şu kapıyı iptal edip şu ara bahçeyi de kullanırsak o kısma güzel bir otopark alanı artı bir de havuz yapabileceğimiz geniş bir alanımız da mevcut. Kapımızı kapatalım. Evimizin etrafında gezelim. Geniş kullanım alanlarımız mevcut. Yan tarafımızda şurada küçük bir saksılık var. Oraya güzel çiçekler ekebilirsiniz. Burayı da çakıl taşı atmışlar. Onun yerine kaldırıp buraya toprak atıldığında ister çim, isterseniz de buraya ağaçlandırmasını yapabilirsiniz. Geniş yürüyüş yolları hakim. Evimizin dış cephesi ince sıvayla yapılmış. Komple bakımı, tadilatı tabi yeni bitmiş. Pek fazla oturum da olmadı. Tabi burası da şu an çok uygun fiyatlı 8 milyon 900 inanın alabileceğimiz en uygun fiyatlı müstakil ev. Denize 600 metre mesafede. Binamızın süpürgelik kısımları da böyle gördüğünüz gibi patlatma taş detayları yapılmış. İçerisinde klimalarımız da mevcut. Akabinde böyle gördüğünüz gibi dış cephemizde herhangi masrafımız yok. Bahçe kullanım alanlarımız böyle. Etrafımızda yeni yapılaşmalarımız var. Camiye yakın bir konumda, denize yakın bir konumdayız. Böyle gördüğünüz gibi de kocaman bir bahçe kullanım alanına sahibiz. İsterseniz buraya 7'ye 3 ebatlarında bir havuz yapabilirsiniz. İsterseniz güzel bir kamelya alanı yapabilirsiniz. İsterseniz de hemen şu kısımda yaya giriş kısmımız orası. Hiçbir şey yapmayıp burayı bahçe vasfında kullanırsanız şayet şu kısmı ufak bir şekilde kırılıp açıldığı zaman kendinize buraya bir garaj da yapabilirsiniz. Güzel bir çam ağacımız var. Şöyle gördüğünüz gibi meyve ağaçlarımız mevcut. Zeytin ağaçlarımız var. Alan zaten çok güzel. Toprakla haşır neşir olabileceğiniz, rahat bir şekilde burada keyfinizi geçirebileceğiniz bir alandayız. Hem doğa hem deniz manzaralı.
Drone görüntülerini ekliyoruz. Onları şu an çekiyoruz. Drone görüntülerini izleyip etrafı zaten göreceksiniz. Hem bu kısmı çok geniş bir bahçe kullanım alanı hem de burada gördüğünüz gibi önümüzde bir bahçe kullanım alanımız mevcut. Geniş veranda alanımız var. Geniş kullanım alanlara sahibiz. Evin içerisine geçiş yapıp şimdi evin içerisine size takdim edelim. Fiyatımızı tekrardan bahsedeyim. 8 milyon 900, hiçbir evrak eksiğimiz bulunmamakta. Genel giriş kısmımız hemen bu kısımda. Gördüğünüz gibi burada bir geniş sundurma alanımız mevcut. Şu PVC'ler rüzgardan uçmuş, onları mal sahibine söyleriz. Şu alanda isterseniz cam balkonda kapatıp kendinize buraya bir ayakkabılık, vestiyer alanı veya başka bir şekilde değerlendirebileceğiniz bir alanda yapabiliriz. Yan kısımdaki inşaatlar zaten yeni yapıldı. Onlar da misafirlerimize yaz kış oturmakta mevcut. Gel bakalım içeri geçelim. İçeri girdiğimiz zaman şurada bir 2 metrekarelik ufak bir hol alanımız mevcut. Kapımızın merdivenin altında şöyle kullanabileceğiniz bir banyo tuvalet alanımız var. Sen madem salona girdin, gel bakalım salona geçiş yapalım. Alanı görüyorsunuz. Alan <laughs> gerçekten kocaman. Şurada stropiyer gergi tavan yapmışlar. LED aydınlatmaları dönmüşler. Çok güzel LED havuzları yapılmış. Spot aydınlatmaları yapılmış. Evin içerisi ışıl ışıl, gayet gerçekten çok ferah. Hemen şu kısımda güzel bir TV ünitesi alanımız mevcut. Onun da arkasına dekoratif LED detayı yapmışlar. Turuncu renklerde hoş bir görüntü olmuş. Aynı şekilde tavanda öyle. Orta kısmı güzel bir avize. Şurada bir klimamız mevcut. Salondan zaten mutfak ayrı olmuş. O da hoş bir görüntü olmuş. İçerisini istediğiniz şekilde dizayn edebilirsiniz. Yani rahat iki tane buraya üçlü koltuk takımı, güzel bir yemek masası, yani şu kısma hepsi sığabilecek bir şekilde. Yerlerimiz laminat, süpürgeliklerimiz de laminat olarak yapılmış. Hiçbir masrafınız da bulunmamakta. Sinekliklerimiz takılı, pancurlarımız yok. Dilenirse isterse ileride buraya pancur da yapabilirsiniz. Veranda alanlarımız gördüğünüz gibi çok geniş. 60'a 90 yer seramikleri. Korkuluklarımız alüminyum dorma, yani bunların hepsi yeni yapıldı. Şöyle hatta jelatinleri de üzerinde. Dış cephemiz ince sıva. Ara detayları ve binamızın süpürgelik detayları da şöyle patlatma taş detaylarıyla yapılmış. Ayrı mutfak, ayrı salon. Gel bakın tekrar içeri geçelim Yakup. Gördüğünüz gibi çok geniş bir salon alanımız. Akabinde de arınıp da bulunmayan bir mutfak tezgah alanımız burada mevcut. İçeri girdiğimiz zaman L şeklinde burada siyah tonlarında mermer bir tezgah alanı, evyemiz siyah yapılmış. Burada Siemens marka ankastre sistemlerimiz, davlumbazımız, elektrikli ocağımız, fırınımız onlar da mevcut. Şuraya bulaşık makinemiz gelecek. Buzdolabını koyabileceğiniz alan, İster şu kısma koyabilirsiniz, ister de bu kısma koyabilirsiniz. 4 kişilik burada bir sabahları kahvaltı yapabileceğiniz veya akşamları da aperatif ayaküstü alıştırabileceğiniz bir yemek masası da buraya girer. Burada da dediğim gibi bütün cam ve sinekliklerde elektrikli pancurlarımız da takılı. Hepsi de antrasit renk tonlarında. 4+1 şıkır şıkır çok güzel bir fiyatı 8 milyon 900 bitişik nizam fiyatına.
Tam müstakil bir ev alacaksınız. Oldu zaten arsa parası dedik. Kapılarımız lake Amerikan doğrama kapıda yapılmış. Bu kısımda kullanabileceğimiz bir tuvalet alanımız mevcut. Şurada bir havalanması için vasıta sistemimiz var. Eski tip burada bir lavabo alanımız mevcut. Eski tip burada bir klozetimiz var. Alan şöyle gördüğünüz gibi zaten ferah. Merdiven altı. Olmazsa olmazımız zaten. Geniş merdiven basamaklarına sahibiz. Taşlarımız traverten taşla yapılmış. Şöyle gece için aydınlatmalarımız da mevcut. Onları led aydınlatmaları da yapmışlar. Hatta sensörlere kadar mevcut. Orta kata çıktığımız zaman geniş güzel bir hol alanımız, iki odamız, bir genel banyo tuvalet alanımız mevcut. İlk yatak odamız burası. Hemen TV ünitemizi koyabileceğimiz alan, iki kişilik yatan dolabın rahat sığabileceği bir alandayız. LED havuzumuzları yapmışlar. Spot aydınlatmalarımıza dönmüşler. Tavan yüksekliğimiz gayet iyi. Hem bu oda olsun hem öteki oda olsun direkt balkon alanına çıkabileceğimiz bir alanımız mevcut. Genelde banyo tuvalet alanımız da burası. Böyle uzunlamasına geniş duşakabin alanımız var. Şurada gene bir havalanması için detayımız mevcut. Duvar seramikleri, yer seramikleri yeni değişti. Alüminyum gergi tavan yapmışlar. Hilton banyo lavabo takımımız da mevcut burada. Şöyle uzunlamasında bir aynamız, bir de led aydınlatmamız mevcut. Alan gördüğünüz gibi gayet geniş. Hemen şu kısma baktığımız zaman havlularımızı asacağımız alanımız da burası. Isı pompası için tesisatımız bulunmamakta. Zaten Akbük her zaman bahsediyoruz. Ilıman bir iklime sahip olduğu için pek fazla burada soğuk olmuyor. Yatak odasındayız. Gördüğünüz gibi kocaman bir yatak odası. Yatağınızı ister bu kısma, ister o kısma, <laughs> isterseniz de şu arada bir kısmımız var. Oraya da konumlandırabilirsiniz. Yerlerimiz laminant olarak yapılmış. Aynı şekilde led havuzlarımız yapılıp turuncu led aydınlatmalar dönülmüş. Orta kısımlarda şöyle gördüğünüz gibi geniş spot aydınlatmalarımız mevcut. Bir tane klimamız da burada. Hava alabilmesi için vazita sistemli bir cam alanımız da mevcut. Şayet yatağı buraya konumlandırdığımız zaman hemen bu kısmı isterseniz bir kendinize ufak giyinme odası yapabilirsiniz. Yani ister raf detaylı, isterseniz de gömme olarak da yapılabilir. Alan dediğim gibi gayet geniş, güzel. Sabahtır beri üstüne <laughs> basarak söylüyorum. Arsa parasına burada müstakil bir villaya sahip olacaksınız. Öteki odadan da bahsettiğim gibi bu balkonumuza çıkan iki tane odamız mevcut. Gördüğünüz alanlarda şu kısımlarda arsa parsellerimiz var. Hatta karşıda yakın zaman ise daire tanıtımları yaptık biz olsun, arkadaşlarımız olsun. Şu anda mesela dairelere hemen karşımda dairelere istenen fiyatlar 6 milyon. 2 artı 1 dairelere istenen fiyatlar 5-5,5 milyon bandında. Biz size dediğim gibi arsa parasına burada tam müstakil bir villa sunuyoruz. Çok güzel bir ev, yani beğeneceğiniz bir ev. Hiçbir masrafınız da bulunmamakta. Pervazlarımız mesela kapı pervazları olsun, cam pervazları, söve detayları, antresit detayları yapılmış. Karkas kasalarımız mevcut. İleride istediğiniz zaman dediğim gibi elektrikli pancur yapabilirsiniz burada. Tesisatları falan hepsi çekili. Gel bakalım burayı da tanıttıktan sonra yavaş yavaş yukarı devam edelim. Arsası 300 metre, ev 4+1, fiyatı da 8 milyon 9 bin Türk lirasından pazarlıklı. Merdiven basamakları dedik ki traverten artı çok da geniş var. Böyle gördüğünüz gibi akordeon şeklinde.
Şu tavanı gösterebilir misin? Gösteremezsen şayet çok güzel bir detay yapmışlar. O da hoş bir görüntü olmuş. Bu kısma çıktığımız zaman hem teras alanı hem de iki tane odamız mevcut. Şurada küçük bir genel banyo tuvalet alanımız mevcut. Alüminyum gergi tavan yapmışlar. Duş için bu alanı düşünmüşler. Eski tip burada bir lavabo ve klozetimiz mevcut. Şu kısımda da hava alabilmesi için bir vasıta sistem detayımız da var. Çamaşır makinesi de alt kısımda. Buraya geldiğimiz zaman üst kısmımızda da küçük bir mini mutfak alanımız. Çok güzel bir deniz manzaramız var buradan. Şöyle hiçbir zaman kapanmayacak. Çünkü camimizin etrafı yeşil alan terki olduğu için herhangi bir inşaat şu yeşil alan kısmına gelmeyecek. Teras alanında da iki tane odamız bulunmakta. Bir tane odası burada, bir tane odası da hemen şu arkamda mevcut. Gösterelim şöyle. Gel bakalım Yakup. Terasta iki tane odamız mevcut. Hem bu kısımda hem bu kısımda. İki kişilik yatağın, dolabın, kanepenin, şifonyerin veyahut da bir oturma grubunun rahat girebileceği bir alan. Hani bu kısmı isterseniz salon olarak da kullanabilirsiniz. Akabinde yan tarafta zaten bir odamız hala hazır şekilde mevcut. Evin kullanım alanı gerçekten çok geniş. İki tane burada vasıta sistemli camımız var arka cepheye bakan. Manzara zaten muazzam. Öteki odamızı da gösterelim. Yani burada siz bir arsa parasına, bir bitişik nizam ev parasına, bir daire parasına müstakil bir eve sahip olacaksınız. Her yere yürüme mesafesinde, yani denize 600 metre mesafede kurumsal marketler dibimizde, 200 metre aşağımızda hemen semt pazarı Salıdan Salıya kurulan ve akabinde artı otogarımız da mevcut. Güzel de bir deniz manzarasına burada hakim olacaksınız. İki kişilik yatağı hani istediğiniz yere konumlandırabilirsiniz çünkü alan gerçekten geniş. Bu kısmı olur, bu kısmı olur, yani bu kısmı olur. Odalar büyük, alan büyük. Evin metrekaresini çok güzel değerlendirmişler. Yani hiçbir şekilde burada dediğim gibi masrafınız bulunmamakta. Genel temizliğimizi yapıp mobilyamızı alıp ister yazın ister de kışın oturuma müsait bir ev. Villalar bölgesindeyiz. Etrafımızda 300-400 metre arsa parsellerimiz de mevcut. Aşağı yukarı istenilen fiyatlarda burada arsalara yani 300 metreden 400 metreye kadar yani 7 ve 7,5 milyon bandı üstünde. Bizim arsamız 300 metre. Şöyle izah edeyim. Büyük bütçelerde değil de küçük bütçeye göre yer arıyorsanız artı şuraya da bir havuz alanı yapabiliriz. İsterseniz bir bahsettiğim gibi otopark alanı olarak da kullanabilirsiniz veyahut da böyle bahçe kalır. Çünkü denize yakın bir konumdayız ve her yere yakın bir mesafedeyiz. Evimizin fiyatı 8 milyon 900 bin Türk lirasından pazarlıklı. Ben Akbük Ulaş Emlak'tan Onur Yucelis. Burayı inanın değerlendirin çünkü daire parasına bir villa sahibi olacaksınız. Bir videomuzun sonuna geldik. Diğer videolarımıza görüşmek üzere. Hoşça kalın.